Hocam öncelikle aşk olsun. Yani bizi bir endişelendirdiniz, korkuttunuz.
Yok.
Bir, e, bir müjdeli haber verdiniz. Dediniz ki yarın Ayasofya Camii'nde sabah namazında buluşuyoruz. Aradan altı saat geçmedi. Covid pozitif oldum. Koronayım, dualarınızı bekliyorum dediniz. Dua ettik. Çok şükür. İyi misiniz?
İyiyim, Allah'a şükür iyiyim. Yani Allah'tan ki e, öyle bir durum oldu da e, erteleme ihtiyacı e, mecburen doğdu.
Allah daha iyisin.
E, yani çünkü durum e, bu Omicron e, ve varyantları falan berbat. Yani insanların hafif geçiyor. Bazen e, daha ilginç e, semptomlar gösteriyor.
Hı hı.
Yani e, yani bazen yani genellikle hafif gibi gözüküyor ama bazen e, çok kötü oluyor.
Ne oldu? Öksürüğünüz var mıydı mesela? Öyle mi?
Vardı tabii tabii öksürük vardı.
Hı.
Öksürük oluyor.
Ateş mesela.
Yani ilk iki gün ağırdı biraz.
Hı.
İlk iki gün ateş, öksürük, e, işte baş ağrısı falan.
Size Omicron teşhisi mi konuldu? Yani bu ya herhalde ha, bilmiyorsun yani.
Herhalde. Bilmiyorum yani. <laughs> Yani bu pozitif değil.
Hani bu mevcut süreçten atıfla söylüyorsunuz. Belki de o mudur diye.
İlginç bir soru bu. Bunu yani o süreci yaşadığımız için e, yani başka bir şey olma ihtimali var mı?
Hmm. Yani şu an vakalarda genelde bu e, tanımlama içine dahil ediliyor. Evet.
Hmm.
Gözlemlerimiz de o yönde. Çok şükür. Sağ salim.
Yok yok, burada söylemek istediğim şey yani kalabalığın e, çok kalabalık olacağı belli.
Hı hı.
Yani düşünün e, insanlar da Almanya'dan geldiler yani M T O'nun e, şey için, e, Ayasofya buluşması için.
Ayasofya çağrısı için diyorsunuz değil mi?
Yani Türkiye'nin dört tarafından insanlar e, yani biz İstanbul buluşması, yani yapacağımız şey İstanbul M T O Talebe buluşması.
Otobüs tuttular. Yani.
Yapacağımız oydu. Ama nasip değilmiş. E, başka zaman inşallah.
Eyvallah. Hayırlısıyla hocam. Evet. Asıl olan sağlık. Cenab-ı Hak bütün hastalarımıza bu vesileyle şifa lütfetsin. Hakikaten. Ama e, Sağlık Bakanımız da Giresun'da yaptığı açıklamada çok güzel bir müjde verdi.
Hı.
Hatta biz pazartesi canlı yayında Dilipak'la konuşurken ağzım bal yesin bakanım dedim. Mevcut süreç gribal enfeksiyonla e, da doğru orantılı gittiği için endişe etmeyin, eskisi gibi değil demesi e, gönlümüze su serpti bu bağlamda. Ama bir takım o süreçte e, medya profesörleri özellikle hani mevcutta resmi ağızların dışında televizyon programlarında çıkıp konuşanlar şimdi diyor ki ya biz bu süreçte aşılamayı biz yapın demedik, şu testleri biz yapın demedik diye bir geri adım atmaya başladılar. Yeni Şafak'ta bunu manşete çekti. İzi takip edebildiniz mi?
Yok, haberim yok.
Ha, takip edemediniz. Ee, bizzat yaşadım diyorsunuz. Pozitif olarak. <laughs> Eyvallah.
İlginç.